Ben Ali Anıl. Bugün arkadaşlar sizlere Ariana Grande konserinden sızdırılan görselleri ve teori tahminleriyle beraber sizlerle beraberim. Bildiğiniz üzere Ariana Grande, yani Travis Scott gibi büyük bir konser bizi bekliyor. Hani bu kadar ani değil de evet biraz şey yaptılar. Ariana Grande gelecek Skinny ile beraber. Skinny yanlış hatırlamıyorsam ayın 5'inde, yani bugün salı ise çarşamba, perşembe günü 5 Temmuz, pardon 5 Ağustos'ta gelmesi planlanıyor. 7 Ağustos'ta da event var. Burada hepsine gideceğim yaptım. Arkadaşlar buraya gidiyorum gitmiyorum yapmanız bir şeyi fark etmiyor. Buraya tıklamasanız bile event'e gidemiyor hani derler ya, neymiş bu, kesin yer bulabileceğiniz bir etkinlik değil. Hayranlara göster 60 dakika önce girmesini öneririz. Tamam işte. Ya siz buraya girip işaretlemeniz bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Siz girip tıklayın yeter. Bu arada hani şey demeyin, aa bunlar farklı sunucuda olacak diye değil. Arkadaşlar buna girin, 7 Ağustos gece 1'de giriyorsun. 7 Ağustos 21'de bu bize göre. Mesela 8 Ağustos sabah 7'de buna giriyorsun. 8 Ağustos'ta 17'de giriyorsun. 9 Ağustos'ta yine 1'de girebiliyorsun. Hani bu herhangi bir şey değil. Size bunu açıkladım. Travis Scott gibi büyük event olacak. Bu arada mağazada en son Burak'ta kalmış Burak'ın kombini. Benim kombinim değil, benim kombinim bu. Güzel. Şimdi arkadaşlar Griffith Turne kısmını geçtik. Mağazada bayağıdır içerik çekmediğim için çok düştü. Sekre 07'de bak şu an hani kimi destekliyorsan bırak beni destek falan diyor. Şaka şaka. İstediğinizi destekleyin. Hani 3-5 kuruş ben de bir şey kazanayım, ateşleyeyim derseniz Sekre 07 yapın. Bir şey almanıza gerek yok. Kullanmanız yeterli. Mağaza çok güzel. Fortnite tayfası bilgisayarda alıyorsanız eğer destekleriniz sayılıyor. PlayStation, Xbox gibi platformlarda destekleriniz sayılmıyor. Kısa şeyi geçtiğimize göre arkadaşlar hemen bir alt tab yapalım şuradan. Leak'ler klasörünü açalım. Şimdi arkadaşlar burada Ariana Grande skin'in sızdırılmış bir kısmı var. Hani bu tarz ikisi. Onun dışında ne var? Lobby. Lobby şu anda böyle gördüğünüz üzere. Değil mi? Bakayım mı lan? Lobby böyle mi? Aynen böyle. Hani lobi sızdırılmış. Bunu gösterdik. Başka Discord'umuz var. Ha. Burada arkadaşlar YouTube şimdi bunu izleyeceğiz. Hani trailer var. Sonra sızdırılan event oynanış görüntülerine geçeceğiz. Susuyorum. Bak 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 bakın bakın arkadaşlar, Fırtına Kralı. Bir dakika. Gördüğünüz gibi böyle bir tanıtım yaptılar bize. Arkadaşlar bundan önce hani event burada birkaç trailer yapacağım. Arkadaşlar bence biz eventte geçmiş olayları teker teker görmeye başlayacağız. Hepsini değil ama bu canavar olsun, canavar yani canavar dediysem Fırtına Kralı olsun, Fırtına Kralı vs Pardon, biz yapmıştık yani sezon bu chapter'ın başında. Ondan sonra geçen chapter'daki belki Mecha takım lideriyle savaşı görebiliriz. Yani kısaca bizim canlı eventleri tekrar tekrar göreceğimiz adı üstüne Rift diyor arkadaşlar. Bize burada en fazla, en büyük spoiler vermişler. Rift Tour ne demek? Yani Rift Tour abi bildiğiniz üzere. Herhangi bir bunun yan anlamı, düz anlamı, ters anlamı yok bu. Onun dışında burada sızdırılmış bir tane şey var. Konser, event. Bakın izleyin. Bakın. Anam telif, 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 telif. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada böyle gittiğimiz, kayakla kaydığımız. Bu da eventten bir kesit arkadaşlar. Eventte böyle bu şeyleri toplamaya çalışacağız. Ben yine gider hepsini toplarım. Kamuti hiçbir tanesini bile toplayamaz. Buradan Kamuti'ye selamlar. Kendisi biraz yetenek yok falan, şaka şaka. Neyse hani böyle bir kısım olacak. Başka... Aynen şu anlık sızdırılan kısım bu şekilde. Ama event'te arkadaşlar böyle bir şey göreceğiz. Yani bayağı hoş, bayağı güzel bir şey göreceğiz. Travis Scott'tan daha da güzel olacak kesin. Epic Games çalışanları Travis Scott gibi bir event olmayacak. Bu event ona özel. Ariana Grande şeyi merhabalar diye giriyor böyle. Neyse geçiyoruz. Fortnite'a girip birazcık teori yapalım arkadaşlar. Hemen şuradan custom code 3131 gir bakayım. Map'te değişiklik var. Bayağı var. 27 bayağı şey olmuş. Fortnite'da yine paçaları sıvamak vakti gelmiş. Yarın canlı yayın olabilir. Burada gördüğünüz üzere bereketli bataklık biraz yükselmeye başladı. Arkadaşlar bu teorim bereketli bataklıkla kalmayacak. Aynı şekilde bazı şeyler yine yükselmeye devam edecek. Benim çok eskiden oynadığım Spider-Man Web of Shadows diye bir... Web of Shadows değil pardon. Spider-Man 2 The Movie diye bir oyun vardı. Şu anda görüntülen ekranda görüyor olabilirsiniz. Onda şehir böyle yükseliyordu böyle Mysterio Savaşı'nda. Uzaya kadar çıkıyordu. Hani Fortnite'de uzaya kadar çıkmaz ama yüksek şehirler, yüksek tema mantığı olur. Yani yerin altında olur, yerin yükseğinde olur. Bir sonraki sezon arkadaşlar bence bu şekilde olacak. Ya da bu sezon yaparlar onu bilmiyorum hiç. Yani bu bizim bölgeler yükselir, yükselir. Atıyorum böyle sezonun sonunda da böyle hepsi aşağı düşer, bir çöküntü olur. Ya da atıyorum sezon sonlanır. Çünkü Chapter 2'nin son sezonu bu olabilir. Bu sezon bayağı yüklü şeyler var. Hani kuruluş üst üste bindi. Bu ondan sonra uzaylılar, adanın küp meselesi, Doktor Jones diyorum, bizim Jones'i, Ajan Jones'i. Hani şu an her şey üst üste geldiği için arkadaşlar herhangi bir kestirebileceğim hiçbir şey yok. O yüzden bilmiyorum, bakalım ne olacaksa hayırlısı olacak. Yavaştan biz bereketliye atlayacağız. Neler olmuş, neler bitmiş onları inceleyeceğiz. Başka bilmiyorum diyebileceğim bir şey yok gibi. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz üzere uzay gemisi şu anda bereketli bataklığı ele geçirmiş, hatta ele geçirmeye çalışıyor gibi. Çok yüksekte değil bu yapılar ama ben daha da yükseleceğini düşünüyorum. En azından yani şu 2-3 kat. Sadece burada değil, yükseleceğini düşündüğüm şeyler Mercan Mabedi kesin abi bak. Mercan Mabedi'nin popülasyonu çok az, düşer. Miyav. Miyav'a zor. Miyav taraflarına bir şey yapmıyorlar. Orada çünkü sığınak gibi bir yer var.
Miyav değişmez. Konforlu ellemezler. Mutluyu ya kayalık olabilir. Kayalık da gidebilir bakın. Buradan çalıntı çevreye ya da kuşkulu kumsala gitmezler. Çalıntı çevreye kesin giderler. Mercan kesin bakın. Çalıntı neyse ama mercan kesin. Bir de kayalık kumsal gibi düşünüyorum. Şimdi buraya girdiğimizde ne karşılıyor? Bizi ana geminin içi gibi, fark ettiniz mi arkadaşlar? Bakın. Bakın bakın bakın. Dikkatli bakın. Ana geminin içi gibi. Uzaylılar buraya hemen kendi şeyini bırakmaya başlamış. Abi Fortnite bunları çok geç yapıyor ya. Bunu yeni sezon geldikten 15-20 gün sonra yapacaktı böyle. Yavaş yavaş yerler yükselecekti ki benim oyunu oynama zevkim kaybolmayacaktı. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence böyle her 15 günde bir, her bir haftada bir böyle bir güncelleme gelmeliydi. Bak mesela şu an haritada ünlem var. Belki sizde gözüküyor mu? Hadi gidelim bir ünleme, neymiş bu? Oyuna giremeyen arkadaşlar varsa onlar için çekiyorum. Siz zaten 7/24 giren hayatsız tayfa, size bahsetmiyorum bile. Şimdi burada fall damage yiyor muyuz? Yemiyoruz. Allah dur. Ne oldu lan? Dur şunu bir kıralım. Kıramadık. Evet, fall damage yok. Güzel. Bu ne? Burayı kırarsak ne geçecek? Aa, bu ne lan? Ana. Evet, buranın da iç dizaynını görmüş olduk. Devam. Dur dur. Şimdi ben ünleme gidecektim. Pardon. I'm sorry ha. Evet, ünlemde bir şey yok arkadaşlar. Ünlem sadece bunun olduğunu belirtiyor sanırım. Hadi bir içeri girelim. Evet, ünlem, aha. Alien artefaktı var. Başka bir cacık yok. Dediğim gibi arkadaşlar yavaş yavaş böyle yükselecek burası. Teorilerim bu şekilde. Daha fazla teori videosu, daha fazla böyle şeyler istiyorsanız ne olursunuz beğenin. Hadi gözünüzün yağını seveyim. Bu yayı videoya 50 like istiyorum sizden. 50 like barajımızı geçersek, yani 50 like'ı geçtiği an yeni video hazırlıklarına başlayacağım. Bunun sözünü veriyorum. Bu video eğer 24 saat içerisinde 70 like alırsa custom canlı yayını var. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim. Şu anda sağ üstte, sağ üstte bir önceki videoma gidebilirsin. Valorant hesap kıyaslaması yaptım. Ona da bakabilirsiniz. Sizleri çok çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hani Twitch'te canlı yayın da yapıyorum bazen. Oraya da bakabilirsiniz. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.